Kıymetli arkadaşlar merhabalar. İslamiyet öncesi Türk tarihinde topluluklar ve devletlerle devam ediyoruz. İslamiyet öncesi Türk tarihinde bilinen ilk Türk topluluğu Saka ve İskitlerle devam ediyoruz. İskitler İslamiyet öncesi Türk tarihinde bilinen ilk Türk topluluğudur. Yani İskitler devlet kuramamışlardır. O zaman bilinen ilk, bilinen ilk Türk topluluğu, Türk topluluğu İskitler olmuştur. O zaman bunlar devlet kuramamışlardır. Yine arkadaşlar İranlı şair Firdevsi'nin Şehnamesinde geçen İskit hükümdarı olan Alper Tunga Şehname'de Afrasyap olarak geçer. Hatta İranlı şair Firdevsi Afrasyap'ı, Alper Tunga'yı İranlı kahramanlara öldürtmüştür arkadaşlar. O zaman Alper Tunga, Alper Tunga İskitlerin bilinen en büyük hükümdarıdır. İranlı şair Firdevsi'nin eserlerinde Afrasyap olarak geçer. Afrasyap, Afrasyap olarak geçer. Kıymetli arkadaşlar devam ediyoruz. O dünyanın ve Türk dünyasının ilk kadın hükümdarıdır. Tomris Hatun. İskitlerde, Sakalarda dünyanın ve Türk dünyasının ilk kadın hükümdarı Tomris Hatun'u görüyoruz. Kıymetli arkadaşlar, ilk kadın hükümdar. İlk kadın hükümdar. Yine İskitlerde kadın savaşçıları ön plana çıkmışlardır. Kadınlar evlenebilmesi için, yuva kurabilmesi için en az düşman öldürmek zorundalardır. O zaman bizler İskitlerin kadın savaşçılarına Amazon kadın savaşçıları diyoruz. Amazon kadın savaşçıları diyoruz. Devam ediyoruz. Yine İskitlerde altın işletmeliği ve altın işletmeciliği ön plana çıktığı için biz İskitlere Bozkır'ın kuyumcuları dedik arkadaşlar. İskitlere Bozkır'ın kuyumcuları denir. Kuyumcuları. Yine baktığımızda İskitlerde ilk mezar taşı dediğimiz balbal örneklerini görüyoruz. İskitlerde ilk balbal örneklerini gördük. Değerli arkadaşlar, Asya Hun Devleti'ne baktığımız zaman Teoman döneminde kurulan Asya Hun Devleti Orta Asya'nın kutsal başkenti olan Ötüken'de kurulmuştur. O halde Teoman döneminde Ötüken'de kurulmuştur. Ötüken'de kuruldu.
Yine Asya veya Büyük Hun Devleti tarihte bilinen ilk Türk devleti olarak geçer. Tarihte bilinen ilk Türk devleti olarak geçer. Tarihte bilinen, kurulan ilk Türk devletidir arkadaşlar. Metehan ava meraklı birisiymiş. Büyüdüğünde askerleriyle birlikte ava çıkarmış. Av sırasında kendi icadı olan çavuş oku veya ıslıklı oku denermiş. Bu sırada askerlerine ben oku nereye çevirirsem siz de oraya çevireceksin diye emirler vermiş. Bunu yapmayan askerleri av sırasında öldürürmüş. Askerler artık Mete'nin hedef gösterdiği, hedef seçtiği okları çevirip arkadaşlar onun dediğini yapmaya başlamış. Teoman devlette, devlet yönetiminde zafiyet vermeye başlayınca babası Teoman devletin yönetiminde zaaflara düşmeye başlayınca Metehan babasıyla ava çıkmaya karar vermiş. Av sırasında bir ceylan görmüşler ve o sırada Metehan okunu çevirmiş. Ceylana değil babasına çevirmiş. Metehan okunu babasına çevirince tüm askerler Han'a oku çevirmiş ve böylelikle av sırasında Metehan babası Teoman'ı ortadan kaldırarak devletin başına geçmiş arkadaşlar. Metehan dediğimiz zaman, Metehan dediğimiz zaman Metehan'ın bazı özellikleri vardır. Metehan Orta Asya'da yay çekebilen bütün Türk kavimlerini bir bayrak altına topladım demiş. Yani Orta Asya'da ilk defa siyasi birliği sağlayan hükümdar olarak tarihe geçmiş. O halde yay çekebilen tüm kavimleri bir bayrak altına topladıysa tüm Türk boylarını bir bayrak altına toplayan ilk hükümdar olarak tarihe geçmiş. Türkleri bir bayrak altında ilk kez toplamıştır. Türkleri bir bayrak altında ilk defa toplamıştır. Yine Metehan döneminde kıymetli arkadaşlar onun kurmuş olduğu askeri yapılar tüm Türk ordularına örnek olduğu için Metehan'ın tahta çıkışı, onluk sistemi bulması, tümen sistemini bulması Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihidir. Metehan döneminde onluk sistem bulunmuştur. Düzensiz olan orduları on, yüz, bin, on bin gibi birimlere ayırarak düzenli ordu haline getirmesine biz onluk sistem diyoruz arkadaşlar. Hala Metehan'ın kurmuş olduğu düzeni tüm dünya orduları uygulamaktadır. Metehan'ın tahta çıkması, Metehan'ın onluk sistemi bulması Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş tarihi olarak geçer arkadaşlar. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın Kuruluş tarihi olarak geçer. Yine Metehan döneminde ilk defa kurultay toplanmıştır. Devlet işlerinin görüşülüp tartışılıp karara bağlandığı yer olarak geçen ilk defa kurultayı toplamıştır. Yine Metehan döneminde ilk defa federal sistem dediğimiz ikili sistem uygulanmıştır. Devletin doğu ve batı olarak ikiye ayrılmasını düşünün. Devletin doğuda Kaan, batıda ise Yapku'nun yönettiğini düşünün. Biz bu sisteme ikili sistem yani federal sistem diyoruz. Demek ki Metehan döneminde arkadaşlar kurultay ilk defa toplanmış. Kurultay, yine ikili sistem ilk defa toplanmış arkadaşlar. Yine Çin kaynaklarına baktığımızda, Milli Eğitim kaynaklarına baktığımız zaman, Milli Eğitim kaynaklarına baktığımız zaman Metehan için en büyük Şanhu denir arkadaşlar. Metehan'a Çin kaynaklarında, Çin kaynaklarında en büyük Şanhu denir. Kıymetli arkadaşlar, Milli Eğitim kaynaklarında aynen bu şekilde bahsetmiş. Metehan için Çin kaynakları o bölgenin, Orta Asya'nın en büyük şanhüsü demişler arkadaşlar. Yine Metehan'a baktığımız zaman Metehan vatan sevgisinden, vatan sevgisinden bahseden ilk hükümdar olmuş. İşte Çinli hükümdar Metehan'ın atını istemiş. Çinli hükümdara karşı Metehan atını vermiş. Çinli hükümdar Metehan'ın karısını istemiş. Metehan karısını vermiş. Çinli hükümdar Metehan'dan toprak isteyince Metehan bu topraklar bana ait değil, aziz Türk milletine ait diyerek Çin arkadaşlar büyük savaş başlatmış. O zaman vatan sevgisinden bahseden ilk hükümdar Metehan'dır arkadaşlar. Çin'i yakın, Çin'i yağmalayın, Çin'i yerle bir edin ama Çin'e yerleşmeyin demiş arkadaşlar. Kalabalık Çin toplulukları arasında asimile olmamak için, kaybolmamak için yakın, yıkın, yağmalayın, vergiye bağlayın ama Çin'e yerleşmeyin demiştir. O zaman Metehan'ın Çin politikasına baktığımızda, Metehan'ın Çin politikasına baktığımız zaman asimile olmamak için yakın, yıkın, yerle bir edin ama yerleşmeyin demiştir arkadaşlar. Metehan Çin politikasındaki amaç buymuş. Daha sonra yaşanan Çin entrikaları sonucunda Asya Hun Devleti ikiye ayrılacak. Kuzey Hunları olmak üzere Kuzey Hunları ve Güney Hunları olmak üzere arkadaşlar Asya Hun devleti ikiye ayrılmıştır. Güney Hunları kısa bir süre içinde Çin hakimiyetine girmiştir. Güney Hunları kısa bir süre içinde Çin hakimiyetine girdi. Kuzey Hunları ise bağımsızlıklarına düşkün oldukları için, Çin hakimiyetini kabul etmedikleri için Balamir önderliğinde Asya'dan Avrupa'ya bir göç başlatmışlardır. Yani kavimler göçünü başlatmışlardır. O zaman Kuzey Hunları kavimler göçünü başlattılar. Kıymetli arkadaşlar, kavimler göçüne baktığımız zaman Asya'dan Avrupa'ya yapılan çılgın insan gücünü arkadaşlar biz kavimler göçü diyoruz. Balamir önderliğinde iki yüz bin kişilik Hun ordularıyla, Hun halkıyla beraber Asya'dan Karadeniz üzerinden Avrupa'ya göç etmesine biz kavimler göçü diyoruz. Burada karşımıza çıkan bütün barbar kavimler, Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar, Anglo-Saksonlar, o zaman karşımıza çıkan Avrupa'daki bütün barbar kavimlerini yerle bir ettik. Yani Avrupa'yı arkadaşlar tamamen talan ettik. O zaman Balamir önderliğinde Asya'dan Avrupa'ya yapılan çılgın insan göçüne biz kavimler göçü diyoruz arkadaşlar. Kavimler göçüne baktığımız zaman Balamir önderliğinde, Balamir önderliğinde Asya'dan Avrupa'ya yapılan, Avrupa'ya yapılan göç olayına biz kavimler göçü diyoruz arkadaşlar. Kuzey Hunların başlatmış olduğu Asya'dan Avrupa'ya yapılan kavimler göçüne biz, hatta Balamir önderliğinde Asya'dan Avrupa'ya yapılan çılgın insan gücüne biz kavimler göçü diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kavimler göçünün sonuçlarına baktığımız zaman kavimler göçünün sonuçlarında skolastik düşünceyi görüyoruz. Skolastik düşünce. Avrupa'da merkez krallıklar yıkılınca, büyük devletler yıkılınca kilise güçlenmeye başlamış. Skolastik düşünce kilisenin koymuş olduğu kurallardır. Skolastik düşüncede deney, akıl, bilim yasaktır arkadaşlar. Kilise ne derse o olacaktır. O zaman kilisenin koymuş olduğu dini kurallara biz skolastik düşünce diyoruz. O zaman skolastik düşüncenin altına baktığımızda burada düşünme, burada akıl yasak, deney yasak, bilim yasak. Tamamen kilisenin koymuş olduğu kurallara biz skolastik düşünce diyoruz arkadaşlar. Yine baktığımız zaman burada Avrupa yerle bir olmuş arkadaşlar. Macaristan merkezli Avrupa Hun Devleti kurulmuş. Macaristan merkezli Avrupa Hun Devleti kurulmuş. Devleti kuruldu. Yine bu kavimler göçünden de Roma İmparatorluğu olumsuz etkilenmiştir. Ve Roma İmparatorluğu, Roma İmparatorluğu, Doğu Roma ve Batı Roma olmak üzere, Batı Roma olmak üzere ikiye ayrılmış. Doğu Roma değil Bizans'tır arkadaşlar. Roma İmparatorluğu da ikiye ayrılmış. Doğu Roma ve Batı Roma olmak üzere ikiye ayrılmış arkadaşlar. Yine baktığımızda Orta Çağ başlamıştır. Orta Çağ başladı. Yine bugünkü Avrupalı devletlerin temellerini oluşturuldu. Germenler Almanları, Franklar Fransızları, Anglo-Saksonlar İngilizleri. O zaman günümüzde İngiltere, Fransa, Almanya, İspanya, Portekiz dediğimiz Avrupalı devletler oluşmaya başladı. Yani günümüzdeki Avrupalı devletlerin temelleri atıldı. Temelleri atılmıştır arkadaşlar. Yine devam ettiğimiz zaman Avrupa'da merkez krallıklar yıkılınca yerine küçük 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 kralcıklar başlamıştır. Kurulmaya başlamıştır. Şato ve kalelerden oluşan derebeyler ortaya çıkmıştır. Biz bu olaya derebeylik yani feodalite diyoruz. Feodalite ortaya çıkmıştır. Ortaya çıktı. Avrupa'da kavimler göçünden sonra yıkılan merkez krallıkları yerine şato ve kalelerden oluşan derebeylere, zengin toprak ağalarına biz feodalite diyoruz arkadaşlar. O halde zengin toprak ağalarına biz feodalite yani derebey diyoruz arkadaşlar. O halde Asya Hun Devleti önderliğinde yani Kuzey Hunları önderliğinde kavimler göçü yaşanmış. Kavimler göçü sonucunda Avrupa'da, Macaristan'da Avrupa Hun Devleti kurulmuş. Ve arkadaşlar biz Avrupa Hun Devleti'ne baktığımız zaman bura dediğimiz hükümdarları görüyoruz. Bura dediğimiz hükümdarları görüyoruz. Balamir döneminde, Balamir döneminde kavimler göçü yapılmış. Kavimler göçü yapılmıştır arkadaşlar. Uldız döneminde ise Anadolu'ya ilk seferler yapılmış. Adana'ya kadar Doğu Anadolu toprakları Avrupa Hun Devleti'nin hakimiyetine girmiş. Yani Ulduz döneminde tarihte ilk defa Türkler Anadolu'ya ayak basmıştır arkadaşlar. O zaman Anadolu'ya Anadolu'ya ilk ayak basan Türk devleti Avrupa Hun devleti olmuştur. Hükümdar sorarsa Ulduz diyeceksin. Yine Ulduz, ben güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yeri fethederim diyen yine Ulduz'dur arkadaşlar. Bu söze de dikkat et. Yine Rua döneminde önemli hükümdarlardan bir tanesidir. Ama bizim için en önemli olan Atilla'dır arkadaşlar. Atilla kimdir? Atilla merhametsiz ve arkadaşlar acımasız olduğu için Avrupa'da Tanrı'nın kamçısı veya Tanrı'nın kırbacı demişler. Atilla'ya merhametsiz olduğu için, acımasız olduğu için, her yeri yakıp yıktığı için Avrupalı devletler tarafından, yazarlar tarafından adama, Atilla'ya Tanrı'nın kamçısı demişler. Tanrı'nın kamçısı. Yine kıymetli arkadaşlar, Atilla'ya Avrupalı tarihçiler cesur kavimlerin efendisi demişlerdir. Atilla'ya cesur kavimlerin efendisi demişlerdir. Mitolojide bir inanış vardır. Mitolojide savaş tanrısı olan Ares, yine mitolojideki inanışa göre savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip olan o dönemde dünyayı yönetir bir anlayış vardır. Bu dönemde dünyayı, Avrupa'yı yöneten Atilla'dır. O zaman Avrupalı tarihçiler Atilla için Ares'in kılıcına sahip olan kişi demişler. Ares'in kılıcına sahip olan kişi demişler. Yine arkadaşlar Atilla Almanların destanı olan Nibelungen destanında, Atilla Almanların destanı olan Nibelungen destanında, destanında Etzel olarak geçmiştir. Kıymetli arkadaşlar, Atilla'nın tarihte iki tane önemli seferi vardır. Birisi Doğu Roma üzerine, diğeri de Batı Roma üzerine seferidir arkadaşlar. Doğu Roma diyorsam, Doğu Roma diyorsam arkadaşlar, yani Bizans İmparatorluğu üzerine seferleri vardır. Bizans İmparatorluğu'nu yerle bir etmiştir. Bizans İmparatorluğu'nu yendikten sonra Bizans İmparatorluğu'nu Magros ve Anatolya anlaşmalarıyla Bizans'ı vergiye bağlamıştır. Magros, Magros ve Anatolya, Anatolya anlaşmaları ile Bizans'ı vergiye bağlamıştır. Bu zaman o halde Doğu Roma'yı yerle bir eden Atilla yönünü Batı Roma'ya çevirmiştir arkadaşlar. Yani İtalya'ya, Batı Roma'ya yani İtalya'ya sefere çıkmıştır. Sefer sırasında Papa birinci Leon Atilla'nın önünde diz çökmesi sonucunda, Atilla'ya yalvarması sonucunda Atilla Papa'nın önünde, Papa Atilla'nın önünde diz çökünce Atilla Batı Roma seferinden vazgeçecektir. O zaman Atilla'yı Batı Roma seferinden vazgeçiren Papa birinci Leon'dur arkadaşlar. Tarihte, Türk tarihinde İtalya'ya sefer düzenleyen iki tane hükümdar vardır. Bunlardan bir tanesi Atilla, diğeri ise Fatih Sultan Mehmet'tir. Otranto seferiyle arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet İtalya'ya seferler düzenlemiştir. Tarihte İtalya'ya sefer düzenleyen Türk hükümdarlar Atilla ve Fatih Sultan Mehmet'tir arkadaşlar. Atilla ölünce onun yerine oğulları taht kavgasına girmiştir. İlek, İrnek, Dengizik dediğimiz Atilla'nın oğulları arasında taht kavgaları yaşanmıştır. O halde Atilla'nın ölümü üzerine, Atilla'nın ölümü üzerine İlek, İrnek, Dengizik dediğimiz oğulları arasında taht kavgaları yaşanmıştır. Taht kavgaları yaşanmıştır arkadaşlar. Tahtaya baktığımız zaman bizler özellikle İskitler döneminde, tahtaya baktığımız zaman İskitler döneminde Alper Tunga'nın Afrasyap olduğunu unutmayacaksın. Dünyanın ve Türk dünyasının bilinen ilk kadın hükümdarı Tomris Hatun olduğunu unutmayacaksın. Metehan dönemine baktığımız zaman Milli Eğitim kaynaklarına giren ve Milli Eğitim kaynaklarında Metehan için en büyük Şanhu ünvanını kullanan Çin kaynaklarını unutmayacaksın. Bak, Milli Eğitim kaynaklarında Metehan için en büyük Şanhu demişler arkadaşlar. Bizler Metehan'a Oğuz Kağan diyoruz arkadaşlar. Bizler Metehan'a Oğuz Kağan diyoruz. Yine baktığımız zaman kavimler göçü Balamir önderliğinde Asya'dan Avrupa'ya yapılan şiddetli insan gücüne biz kavimler göçü diyoruz arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti'ne baktığımız zaman bura dediğimiz Balamir döneminde kavimler göçü yapılmış. Ulduz'a dikkat edeceğim, önemlidir, sınav sorusudur. Ulduz döneminde ise Anadolu'ya ilk seferler yapılmış. Adana, Çukurova, Doğu Anadolu toprakları alınarak Anadolu'ya ilk defa ayak basan Türk devleti Avrupa Hun Devleti olmuş. Hükümdar sorar sana Ulduz diyeceksin. Devam ediyorum. Atilla dersem Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi, Ares'in kılıcına sahip olan kişi, Almanların destanı olan Nibelungen destanında Etzel olarak geçen kişi. Hatta Avrupalı tarihçiler biz Tanrı'ya karşı büyük günahlar işledik. Tanrı bizi cezalandırmak için Atilla'yı gönderdi demişlerdir arkadaşlar.
O zaman Atilla'nın iki önemli seferi varmış. Bir tanesi Doğu Roma yani Bizans üzerine Magros ve Anatolya anlaşmalarıyla Bizans vergiye bağlanmış. Batı Roma yani İtalya seferinden Atilla'yı vazgeçiren, Atilla önünde diz çöken Papa birinci Leon'u unutma hocam, sınav sorusudur, önemlidir. Tarihte İtalya'ya sefer düzenleyen iki tane Türk hükümdar vardır. Bunlardan bir tanesi Atilla, diğeri de Fatih Sultan Mehmet'tir arkadaşlar. Atilla'nın ölmesi üzerine oğulları arasında İlek, İrnek, Dengizik arasında yaşanan taht kavgaları sonucunda Avrupa Hun Devleti zayıflayıp ve yıkılacaktır kıymetli arkadaşlar. Şöyle çekiliyorum kıymetli arkadaşlarımız, tahtayı bir bütün olarak algıla. Bir dahaki derste görüşmek üzere diyoruz.